Ver.
yirmi yedi tane araba var. Sağ olasın, hoş geldin.
mekanikçi burada mı?
Var. İyi
Ben arabayı modifiye ettiriyordum da benim
Kardeşim vodka içer misin?
İçerim abi.
Al.
Tamam, tamam ikram et. Sen de Alex yardımcı ol arkadaşa.
Yok bir önceki.
Lona bekler misin?
Hepsini.
Ee, abi bir şey söyleyeceğim, bir gelsene.
Ne oldu?
Ee, Bir gel hemen söyleyeyim.
Bu mu? Bu mu?
Ee,
Bu bu kanka.
Bu tam bunu koydum zaten.
Ama ee, çok bunun çok benzeri, tıpatıp aynısı şeyde var. Dostum bir anasını.
Ne yapıyorsun orospu çocuğu? Orospu çocuğu. Ne yapıyorsun?
Siktir ederim.
Sık amına koyayım, sık sık. Orospu çocuğu.
Ne kodumun oğlu. Tamam.
Sıkma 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 sıkmayan benim, sıkma sıkma sıkmayan benim, sıkma sıkma. Sen bırakır mısın onu? Bırak onu, bırak onu, bırak onu, bırak, bırak onu. Kaçın, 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 kaçın. Lucas bırak onu, Lucas bırak onu, bırak onu. Kaç hadi kaç, git.
Herkes ise... Beyefendi gelin buraya.
Benim bilmem lazım ya.
Seni.
Sensin o.
Ya oğlum bak.
Şefim siz de bize yardım edersiniz.
Bu arada bir daha küfür etmiyor son yarışım.
Sensin o kardeşim.
Burak yat artık.
Oğlum sen hala konuşuyor musun?
Ben mi?
Ne bu la? Siz departmana geçseniz de İfade için nedir?
Ne bu lan?
Ya bu...
Rica etsem. Ben de bundan sonrası kaçırtmam. Koluna gireceğim.
Ne diyorsun?
Devam edin.
Kosmerem.
Ne sana?
Efendim.
Orospu çocuğu dedi gelip yanıma.
Geçer biraz.
Yardım edelim de. Yardım edelim.
Kimdi?
Öyle gidelim.
Adam.
Destek olalım.
Arabasını parçalatsak ne olur bunun komiserim?
Ben gidiyorum.
Alırım içeri.
Tamam mekaniğe
Alır mısın?
Mekaniğe gidiyorum abi.
Yok sadece hani parçalarını size getireceğim.
Laflara şey yapmayın, laf dolaşın.
İyi misin de bu da?
Ne bu la böyle?
Oğlum hala konuşuyor musun?
Sen bu şehirde yaşayacağını düşünüyorsun değil mi?
Ee...
Ne bu la rica etsem hadi bak. Hastaneye geçin.
Tamam bu kaçmasın.
Yok hadi geçin.
Ben
Yok ben de kaçmam.
Ne bu koca olan korktu ya.
Ee, komiserim.
Ben, bu kaçmayacak ya.
Kapıya gittiyseniz.
Kim lan?
Götür. Senin yanına
Oo. Ne bu la böyle?
Mehmet Ali sen benimle gel. Geri kalan mekaniğe geçsin.
Yenge.
Selam yenge.
Efendim.
Alesa yanında dur Leon'un.
Evet.
Kosmerim. Çıtırın listesi var mı?
Ananın var, ananın listesi var. Abi iki yüz kamuyu ye de gör.
Ne yiyeyim?
iki yüz kamuyu ye de görsen ben.
Ee, ne bulanın? Bir şey diyeyim, bunlar bana Silah sıkıyordu.
bekle, bekle.
Bunlar şimdi gelecek mi bak agalar?
Bak. Bek.
Bunlar bana sil bunlar bana silah sıktı.
Kes sesini.
Nasıl oluyor bu iş? Bir ben mi tutuklanacağım gerçekten? Hepsinde on tane on tane silah var hepsinde.
Susar mısın?
Kafam attım yere ay. Nebula'nın karı da ateş gibi ha, değil mi kızı?
Kes sesini, o polis memuru orospu çocuğu.
Nebula mı polis memuru?
Ne bu o orospu çocuğu sana iki yüz kamu az ya. beş yüz kamu yazacağım sana.
beş yüz çok olsun valla. Aha Nebula geldi. <laughs> Nebula böyle. Bir anda böyle gözlerim şey oldu. Verdiği şeyden herhalde anlamadım. Bir anda bıçağı takıverdim iki kişi orada.
Hmm.
Sonra işte buradayım. Ama hani ben bıçağı ne zaman aldım, ne yaptım hatırlamıyorum. Adamın arabasını hatırlıyorum.
Kimden aldın bıçağı?
Siyah maskeli böyle sarı kafalı bir adamdı. Siyah böyle bandana vardı yüzünde. Bir de şey vardı. Ee, siyah arabası vardı ama arabası şey böyle yani motorlu değil bu.
Siyah aracı var dediğimiz.
Hani şey var ya bu elektronik arabalardan.
Hı hı.
Motor sesi yapmıyordu böyle vüf diye gidiyordu.
Yani maskeli.